Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Osmanlı Devleti Kültür ve Medeniyetinden devam ediyoruz konumuza. Osmanlı Devleti Kültür ve Medeniyeti'nde devlet yönetimi adı altında merkez teşkilatlarından bahsedeceğiz. Merkez teşkilatında hükümdarın sembol ve ünvanlarından bahsetmemiz gerekiyor ilk olarak. Hükümdarın sembollerine baktığımız zaman ilk Türk devletlerinde, Türk İslam devletlerinde yer alan e, sembollerde sadece ok harici bütün semboller kullanılmıştır. Ünvanlarda ise Han, Hakan, Sultan, Padişah, Bey, Hüdavendigar gibi ünvanlar kullanılmıştır. Sultan ünvanını dünya tarihinde kullanan ilk kişi Gazneli Mahmut olmuştur. Osmanlı tarihinde ise Sultan ünvanını kullanan kişi Orhan Bey olacaktır. Hükümdarın görevlerinde ise beratname herhangi bir kişiyi görevden alır veya maaşa bağlamakla sorumludur. Hatta Hümayun'da herhangi bir konu hakkında görüş belirtilir. Fermanlarda herhangi bir konuda emirler verilmektedir. Kanunnamelerde kanun çıkartılır. Amannamede herhangi bir kişiyi himayesi altına alır. Kulluk hakkında ise bir devşirmeyi cezalandırır. Müsaade sisteminde ise bir kişinin mallarına el konulmaktadır. Müsaade sistemi ikinci Mehmet zamanında kanunlaştırılmıştır. ikinci Mahmud zamanında ise kaldırılmıştır. İkinci Mahmud müsaade sistemini kaldırınca yerine heyeti vükelayı kuracaktır. Devlet örgütlenmesine baktığımız zaman Osman Bey ve Orhan Bey zamanında Orta Asya'daki Türk devletleri ve veraset anlayışı devam ettirilmiştir. Nedir bu? Devlet, hükümdar ve ailesinin ortak malıdır anlayışı devam ettirilmiştir. Fakat bu durum birinci Murat zamanında sadece padişah ve oğullarınındır şeklinde değiştiriliyor. Ülke padişah ve oğullarına aittir şeklinde değiştirilmiştir. İkinci Mehmet zamanında, yani Fatih Sultan Mehmet döneminde ise kardeş katli yasal hale getirilecektir. Birinci Mehmet döneminde ekber ve erşet sistemi çıkartılmıştır. Yani hanedan içerisinde en olgun ve en yaşlı kişinin hükümdar olması kuralı getirilmiştir. Şehzadelerin sancağa çıkma uygulamasına son verilecektir. Şehzade eğitimine baktığımız zaman şehzadeler e, hükümdar olmadan önce sancaklara çıkmaktadırlar. Şehzade sancakları ise İzmit, Bursa, Bolu, Kastamonu, Kütahya, Balıkesir, Isparta, Konya, Antalya, Amasya, Manisa en önemlileridir. Trabzon ve Kırım bölgesine sancaklara gidip orada devlet yönetimi hakkında bilgi ediniyorlar. Ee, Kırım'daki Kefe bölgesi Anadolu dışındaki tek sancak yeri olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine şehzadeler tahta cülüs töreniyle çıkarlar ve kendileri için kılıç alayları düzenlenmektedir.
Gelelim Osmanlı Devleti'nin başkentlerine. Devletin başkentleri kuruluş döneminde ilk olarak Karacahisar'dır. Sonrasında Bilecik, İznik, Bursa ve Edirne olmuştur. Yükselme döneminde ise devletin başkenti İstanbul olmuştur. Devletin saraylarına baktığımız zaman ilk olarak Orhan Bey zamanında yapılan sarayımız Bey Sarayı'dır. Osmanlı Devleti'nin ilk sarayı olarak karşımıza çıkmaktadır. Topkapı Sarayı ise Fatih Sultan Mehmet zamanında Osmanlı Devleti'nin en uzun süre yönetim merkezi olan saraydır. İshak Paşa Sarayı ilk yerden ısıtmalı olarak yapılan saraydır. Batı etkisinin görüldüğü barak rokoko tarzı olan bir eserdir. Dolmabahçe Sarayı Avrupa sarayları örnek alınarak yapılmıştır. Yıldız Sarayı ikinci. Abdülhamit'in yönetim merkezi yaptığı bir saraydır. Diğer, e, diğer sarayımız ise Çırağan Sarayı olacaktır. Gelelim Topkapı Sarayı'nın bölümlerine. Topkapı Sarayı'nın bölümlerinde Birun, Enderun ve Harem şeklinde üç bölüm bulunmaktadır. Birun sarayın dış kısmıdır. E, Birun kısmında elçiler kabul edilmektedir. Birun'a Babüs Selam'dan girilmektedir. Yani selam kapısından girilmektedir. Divan toplantılarının yapıldığı kubbe altı bu bölümde, yani Birun bölümünde bulunmaktadır. Burada altı bölük halkı vardır. Çeşnigirler, müteferrikalar, seyisler, cebeciler, topçular, bostancıbaşı, çavuşbaşı, hekimbaşı ve darphane emini bulunmaktadır. Yine Birun kısmında cülus bahşişleri de dağıtılmaktadır. Enderun'a baktığımız zaman Enderun üç saraydır. İlk defa ikinci Murat zamanında Edirne'de kurulmuştur. Birun'dan Enderun'a Babüs Sade yani Saadet kapısından geçilmektedir. Sarayda eğitim oda denilen yerde yapılmaktadır. Has oda padişahın en yakınında bulunan görevlilerdir. Hazine odası padişahın değerli eşyalarından sorumludur. Büyük oda ve küçük oda ise sarayda temel eğitimin verildiği odalardır. Seferli odası padişahın giyimi ile ilgilenen görevlilerdir. Kiler odası padişahın yiyecek hizmetine bakmaktadır. Doğancılar odası ise padişahın avlarda kullandığı doğanlardan sorumludur. Hareme baktığımız zaman padişahın özel hayatını ailesiyle geçirdiği yerdir. Sorumlusu Valide Sultan'dır. Erkek çocuk dünyaya getiren Valide Sultan'a Haseki unvanı verilmektedir. İlk Haseki Sultan ise Orhan Bey'in eşi Nilüfer Sultan'dır diye söylüyoruz. Gelelim Divan-ı Hümayun'a. Divan-ı Hümayun Orhan Bey zamanında kurulmuştur. İkinci Mahmud zamanında kaldırılmıştır. İkinci Mahmud Divan-ı Hümayun'u kaldırınca yerine nazırlıklar yani bakanlıklar kurulmuştur. Devlet meselelerinin görüşüldüğü yer Divan-ı Hümayun'dur. Diğer divanlara baktığımız zaman Ayak Divanı sadece hükümdarın oturduğu divandır. Galebe Divanı elçi ve yabancı konuklar için toplanmaktadır. İkindi Divanı Vezir-i Azam önderliğinde devlet işlerinin görüşüldüğü divandır. Sefer Divanı ise sefer sırasında toplanılmaktadır.
Divan-ı Hümayun'da yer alan görevlilere bakalım. Vezir-i Azam yani sadrazam, padişahın mutlak vekilidir, padişahın mührünü taşımaktadır. Padişahın yerine Vezir-i Azam yani sadrazam sefere çıktığı zaman Serdar-ı Ekrem unvanı verilmektedir. Vezir-i Azamların emirlerine ise buyuruldum denilmektedir. Kubbe altı vezirleri, Vezir-i Azam'ın verdiği görevleri üstlenen vezirlerdir. İlk vezir Alaaddin Paşa'dır. Kazasker, adalet ve eğitim işlerinden sorumludur. Doğuştan Müslüman olması gerekmektedir ve medrese çıkışlı olması gerekmektedir. Defterdar, bütçenin düzenlenmesi ve mali işlerinden sorumludur. İlk defa birinci Murat zamanında kurulmuştur. Nişancı, tahrir defterlerini tutmuştur. Ferman, berat, kanunname gibi belgelere padişahın tuğrasını çekmektedir. İlk ataması ikinci Mehmet zamanında yapılmıştır. İç ve dış yazışmalara bakar, örfi hukuktan sorumludur. Nişancı da arkadaşlar genellikle iç ve dış yazışmalara bakar kısmı önemlidir. Daha sonra on yedinci yüzyılda e, Reisül Küttaplık görevi makamı oluşturulacaktır. on yedinci yüzyılda nişancıdan ayrılacaktır e, ve yeni bir kurul oluşturulacaktır. Bu sadece devletin dış yazışmalarından sorumlu hale gelecektir. Yani nişancının ilk görevi iç ve dış yazışmalara bakmakken on yedinci yüzyıldan sonra Reisül Küttaplık kurulunca nişancı iç yazışmalara bakmış, Reisül Küttab ise dış yazışmalardan sorumlu hale gelmiştir. Müftünün görevi divan kararlarının şeriata uygun olup olmadığı hakkında fetva verir. İlk Şeyhülislam ise Molla Fenari'dir. Kaptanı Derya Deniz Kuvvetleri Komutanı'dır. İlk Kaptanı Deryamız Kara Mürsel Alp'tir. Divana üye olan ilk Kaptanı Derya ise Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Yeniçeri Ağası ise padişaha Yeniçeriler hakkında bilgi vermek ile görevlidir. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Diğer videomuzda Osmanlı kültür ve medeniyetinden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.